Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber enfes bir beyti sarma yapacağız. Soğanla sarımsağımızı döküyoruz. Ve elimize geçiyoruz. Baharatlarımızı döküyoruz. Yumurtamızı döküyoruz. Galeta ununu döküyoruz. Biber salçamızı döküyoruz. Ve şimdi de güzelce elimizde yoğuruyoruz. Macunumuzu ekliyoruz. Ve güzelce eller, elimizle yoğuruyoruz. Karıştırma işi bitince bir saat dolapta bekletiyoruz. Beytinin yanına yakışan bulgur pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Önce yağımızı eritiyoruz ama sıvı yağ da koyuyoruz. Salçamızı ekliyoruz. Salçamızın kokusu çıkarana kadar karıştırıyoruz ve sarımsağımızı ekliyoruz. Bulgurumuzu ekliyoruz. Su bardağı sıcak suyumuzu ekliyoruz. Ve annem her zaman bulgur pilavı yapıyor benim için. Ben parmaklarımı yiyorum. Bulgurumuzu pişmeye bırakıp kıymamıza geçiyoruz. Köftemizi yufkaya sarmadan ilk önce fırında pişireceğiz. Çünkü kalın bir köfte oluyor. Yufkanın içinde pişmiyor. seksen derece fırında pişiriyoruz. Bulgurumuz hazır. Yufkamızı ortadan ikiye kesiyoruz. Yufkalarımızı yağlıyoruz. Köftelerimizi sarıyoruz. İçlerimizi kesmeye başlıyoruz.
Fırın tepsisine diziyoruz. Beytilerimizin üstünü yağlayıp fırına gönderiyoruz. Beytilerimiz fırına gidiyor. Beytinin sosunu hazırlıyoruz. Tereyağımızı erittikten sonra salçamızı ekliyoruz. Karabiberle pul biberimizi ekliyoruz. Salçamızın açılması için bir çay bardağı suyumuzu ekliyoruz. Az tuz ekliyoruz. Hazır beytinin sunumuna geçiyoruz. Meşhur soğan salatası ile beytimiz hazır. Şimdi en sevdiğim sıra tadına bakmak. Güzel mi çirkin mi? Hadi bakalım. Hmm, hmm. Ellerine sağlık. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.